Yepis yeni bir başlangıç. Baba yetişme imkanım varmış. Alamam da ama. Bu Negatron alıyorum ya ben bu oyun. Leş gibi başlayıp çok güzel bitirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Diğer oyundan sonra abi hiç set atmadı ya. Şaka gibi. Aklıma geldi yine bak. Wow, güzel. Bir Shyvana atsa peki bana olmaz mı? Dövüşçü olaydı alırdım. Heh.
İnce bir ağ.
Geldi Karayel.
Süratle.
Buradan her türlü para atıyor değil mi? Evet. Para atma olayı neye göre? üç eşya atıyor buradan en fazla. Hassikome. Hadi dayı. Dayı bir saniye dayı. Bu ne?
Dayak isteyen var mı?
Dayak isteyen var mı? Maşallah. İki oyundur Shyvana atıyor. O da verdi belki. Şu an fight'ın ne olacağı hiç belli değil abi. O Lulu'ya bağlı her şey. Okey, kaybetti galiba burayı. Hmm. Çift Shyvana abi yani. Vaya da bir Zeke. Vallahi güzel olur ya. Gün ateşi ya da Zeke zaten ona. Shyvana üçümüz inşallah olur. Belki seçilmiş Shyvana verir, belli mi olur? Bir manyetik, manyetik sökücü verse bir de Shyvana seçilmiş öf. Ha, Orakan sıkıntı işte. Shyvana'ya gelirse. Evet, direkt Shyvana'ya geldi, hiç acımadı bile. Ama Shyvana'ya ultiler değmiyordu. Kaybettik abi burayı. C C'ye bak. Kimse şeye vurmuyor yalnız. Unuttular Vay'ı. Abi. Lol. Unutmamışlar. Ha gayret. <laughs> Şaka gibi ya. Adamlar kitlendi şeye abi, Shyvana'ya. Neyse kazandık da buraya. Zar zor yani. Ha gayret. Heh. Telefonunu al hemen gidiyorsun tuvalete kardeşim. Telefondan izlemeye devam ediyorsun. Ben öyle yapıyorum. Çok sevdiğim bir yayıncıysa. Şimdi lütfen Nautilus Shyvana'ya vurmasın diyecektim ki Shyvana'ya vuruyordu. Bak Shyvana böyle kalacak. <laughs> Öldü abi Shyvana'm. Yine bir Nautilus terörü. Tamam ya, Vayon'un zırhını deliyor. Hiçbir şey yapamaz o. O yapamaz hali doksan üç zırh bu arada. <laughs> Rica ederim.
Warmog'lu bir Nunu yok mu? Yani var gibi. Niye Shyvana tutuyorsun? Ben sana soruyor muyum kimin Shyvana'sını tutuyorsun diye? Tamam, Shyvana ulti açarsa hoş olacak. Nice. Kaçtı bir de standan ama standın içine kaçmış. Nunu ulti kardeşim. Helal. Abi Shyvana neden sürekli düşmanın içine atlıyor? Bunu bilen var mı? Bilen varsa açıklasın bana. Lütfen. Burayı kazandık ama o, yani böyle hiç böyle tatmin etmeyen bir kazan kazanmaydı ya burada. Kazanma vardı. Sanki böyle göt zoruyla kazanıyormuş gibi hissediyorum. Kadim Orman. No. Shyvana mevcut hedefinden uzağa atlıyormuş. Mesela hedef buradaysa buraya atlıyor. Oğlum hedef buradayken buraya atlasa yani mesela bak buraya atlasa içinden geçer rakibin hani. Yok diyor ben öleceğim amık diye atlıyor böyle. Shyvana. Ejder ruhu açık galiba buranın. Ama daha bunlar hasar yemediği için sıkıntı yok. Evet. Yani ne kadar geç açılırsa o ejder ruhu bunun o kadar iyi benim için. Şimdi açıldı da. Yani gere çok yani. Tristana'yı ya da Brand'i öne koy ki kardeşim. Neyse bir şey demeyeceğim. Evet, hedeflerden olsa güzel olur. Menzil sıkıntısı yok ya. Hayır abi. Yani altı yüz altmış menzili var. Bilmiyorum. En iyiyle aynı. Hatta Eni'den fazla galiba değil mi? Yok, Rakan'dan fazla. Eni'yle aynı. Winner winner chicken dinner moduna geçebilirim yani. Ama Runaan Shyvana gerçekten kırık ya. Give me baby one more gold. Yok. Eldiven ver ya da tek kılıç ya da zırh. Oh baby. Ben Winstream'den vazgeçmek istemiyorum abi. Şu saatten sonra kaybetsem de üç el arda arda yani. Şurada seçemeyeceğime göre en azından az yiyeceğiz. Burayı kaybettim ben bu arada. Shyvana'ma bakar mısınız? Nerelere girmiş? Kekocan ya. Yani Veigar ölürse ancak. O da zor artık. Hadi lan. Ama Lulu. Aa. Tamam, şunu da kestik. Yeterli galiba. B altı hasar yapacak bir şey yok yani bir süre sonra. Seri yediye gitmem lazım. Ejder, ejder ruhu ya da dövüşçü oynamak için. Henüz karar veremedim ne oynayacağım. Yani Olaf bile oynayabilirim şu anda eşyalarıma göre.
E, güzel, Annie öldü. Ama Nunu ona ulti atarsa kötü olur. Tahm Kench'e tek atacak Nunu galiba. Aa iyi. Tahm Kench'e vurmadı abi. Harika. Harika. Olaf da muhtemelen öldü. Nice. Ver. Ejder ruhu set. Ee, olabilir. Olabilir. Olabildiğince Shyvana'ya vurmasınlar da şu sıkıntı sadece. Zırh deliyor ve birazcık sıkıntı yani. Tamam, ejder ruhu buff'ı buna geçti. Falan da filan. Katı ulti atar mı? Attı valla. Güzel güzel. La, rahat kazandık burayı. Kolaydı. Hala seçilmiş olmaması da. E, canımız sağ olsun. Kazanıyoruz bu şekilde. Yerden aşırı büyük sopa ya da eldiven alacağım arkadaşlar. Ne gitti? Bow alacağım ya yüzde yüz. Değil mi? Aynen. Killer Bunny şu an ee, oyuna dönmemesi için hiçbir sebep yok yani. Bir tane koruyucu melek yapabilirse o Olaf'a. Dev kemeri. Hileli zar. Hileli zar bayağı iyi. Bir Kayla falan eşyalar. Ne yapıyor Shyvana? Takılıyor. İyi, en azından ay Pyke'ın stun'ından kaçtı dedim. Pyke ona kaçtı. Yanlış bir tabir olmadı aslında bu. Tam anlamıyla doğru bir tabir. Pyke iki defa stunladı bir de. Wow. Helal olsun. Allah'tan ejder ruhumuz açık yani. Burayı böyle kazanabilirim ya. Tamam. Ejder ruhu buff'ı kazandırdı. Çok bedava vurdu bir de. Aha işte zurnanın zırt dediği yer. Perfect item Sivir abi. Yani perfect item dediğim üç altıya göre perfect. Yalan yok. Tamam. Ama Sivir'in agrosundasın şu an kankam. Aha. Ay Brandon stun'ı yedi ama ejder ruhu buff'ı çalıştı bize. Burayı kaybetmemiz çok normal. kırk gold, çok az canı var. Ee, güzel rollemiş. Buna bir de cıva yaptı mı? Ama bence Olaf'a dönmeli bu adam. üç kişiye vurur yani toplamda. Değil mi? Eldiven, zırh, zırh. Gayet iyi. Daha ne isteyelim? Okey. Ee, şöyle. Bir yapabilirim böyle.
<laughs> Taşacak geçiyor oyun benimle, affedersiniz ama. Okey. sekize gidiyorum. Oyun benimle ne geçiyor anladınız mı benim demek istediğimi az önce? Aşırı büyük sopa lazım bana. O, o çok kötü oldu. Ben burayı kaybedebilirim ama sıkıntı yok. Daha set varmış lan, nereye kaybediyorum? Setin çıktığından hala hala inanamıyorum da ben set çıktığına. High roll dog. <laughs> İçin Vi'ı net salarım yani. Bak bu sıkıntı olacak bana. Bu bana net sıkıntı olacak arkadaşlar. Şu Neeko var ya, şu Neeko. Bu var ya, bu ortada hep bu karıştıracak bak. Çok kötü ulti, ulti attı. Trolledi bildiğin Neeko. E çok iyi. Tamam, set gelip şuna ulti atarsa şurayı bir açalım set için. Hadi harika. Tamam, set gelip buna ulti atacağı için hiçbir sıkıntı yok. Buna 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 buna. Heh. Yani attı gibi ulti. Ultimsi. Bak geldi mesela bir tane A D. Yo, A D değil aslında tam da. Yani bunun verdiği hasar bence işime yarayacak benim. Çok güzel ulti açtı mesela bu. Cho'Gath ultisi gelecek daha. Yani inşallah. Hop bir ulti daha. Morga öne koy, menzili yetiyor. Yetiyor yetiyor. Bu gitti kendine masaj yaptırmaya ama tek yedi gelip. Okey, win streak değilim. Morgana'yı salabilirim. Okey okey. üç para olduğu için bunu alacağım. Bu oyun Talon sanki. Abi set bulmuşum, ne Talon'u ya. Shyvana için sekizinci seviye en yüksek ihtimal Swain, Braum, Braum'a basıyorsun. Swain ya da Braum. Okey. Nunu Reforge olabilir. Olabilir bu arada. Nunu bir level çünkü. Reforge atılabilir. Gelen eşyaya göre. Bu ne oğlum? Adam içimden geçti. Altı muhafız güçlü ya. Xayah ikisi falan. Tristan yedi. İki, ikinci ultiyi açtı değil mi? Oha, üçüncü ultiyi açtı. Cannon'a bak sen. Eşyasız Cannon. Bizdeki bir ulti açamıyor.
Dayak isteyen var mı?
Değişik bir matematiği var abi. Ona, o matematiğe göre gidiyorsun, buna basıyorsun. Shyvana çıkma ihtimali daha yüksek yani Braum'a basınca. Bak Shyvana yine böyle kaldı. Shyvana tek yedi. Hiçbir şey yapamadı ki. Lol. Sözde sekiz dövüşçüyüm abi. Şaka gibi. Bana aşırı büyük sopa çıkmazsa vallahi G G'yiz ya.
Ya aşırı büyük sopa atmazsa şuna tekli reforge atabilirim arkadaşlar. <clears throat> Bir de bunun yerine ne koyacağım ejder ruhunu açamazsam? Hadi orman belki. İyi tamam güzel. Güzel güzel.
Av peşinde.
Güzel oldu. Yone iki. Herkes high roll lan lobide. Şu an rollemem mantıklı mı ya? Onu düşünüyorum sadece. Rollemem gerçekten mantıklı mı? Baksana tek yiyor oğlum bütün board'um. sekiz dövüşçü ben miyim onlar mı belli değil. Full mana neredeyse ama olmadı yok. Tek yiyecek. Yere düşeydi iyiydi. Yani belki bu ölürdü. Güzel. Set birazcık daha mana doldur. Birazcık daha mana doldur öyle git. Çok iyi. Şimdi gitse mesela çok güzel olur. Bak. Gerçek hasar vurması için hani böyle ultisiyle gelip full mana gelsin isterdim de. Neyse yendi burayı Shyvana. Cho'Gath üçe Nunu'yu şuraya almam lazım. Bu sıkıntı. Shyvana, şey Shyvana demişim. Swain çok sıkıntı. Neyse zıplattık abi tamam. Da yani Samira Mamira oho. Bu ne abi high roll herkes ya. Bir kere de yere düşür, düş öyle öl lan. Shyvana üçten başkası kurtarmaz. Belki Shyvana üç bile kurtarmayabilir beni bu lobide. Sıkıntılı bir lobi. Zik, Zik var abi yerde. Zeke. Cho'Gath'a bu olur. Yani Zeke yerine Cho'Gath'a şunu alsam daha mı iyi sanki? Zeke'yi salmadılar zaten. Thief Glove'u alacağım ya. Aleykümselam Keços, hoş geldin. Cho'Gath'a vereceğim. En azından belki güzel bir eşya gelir. Shyvana üç kurtarmaz evet. dokuz level'a gitsek o da kurtarmaz. Yok abi tamam. Sette bir can çalma olsa. Can çalma değil de benim setim diğerlerininki gibi iş yapmıyor. Benimki bozuk.
Oh, keşke o Cho'Gath'a gelseydi. Leş, et, leş attı Cho'Gath.
Evet evet evet. Acı çekeceksin. Ne o?
Belki Nunu üç olur. Şu an mistiklik bir şey yok ya çok. Bana olabildiğince can lazım. Yani güzel ulti attı Sett. Yalan yok. Onun devamını getirmek önemli. Cho'Gath bir ulti daha atar mı sizce? Atamadan öldü. Tamam, yendik gibi ya burayı. Okey. Güzel güzel güzel. En azından bir win aldım. Aa, Nunu'yu yine sağ almayı unuttum. Bak hep aratırken oluyor bu. Kime vuracak Sett? Okey, Seju'yu arkaya alsın. Oy, Seju'nun bir canı kaldı da Shyvana stun'dan çıkamadan ölürse çok üzülürdüm. Çıktı. Peki artık ulti at kanka. Yani vur. Okey okey. O Samira çok vuramaz abi. Gıdıklar ancak bizi bu boardda. E, dev katil ya da son fısıltısı olmayan bir Samira. Hi YouTube mu? Kanka dur bir üç olsun da bir şeyler. Bana buradan Neeko atması lazım mesela. Hadi be. Neeko ile aynı şey yani bu. Astikome diyecektim daha. Çıkmadı ağzımdan.
Tam nereye gidiyoruz? Ne o? Yoksa korktun mu?
Yani ulan bir Shyvana bulamadık. Adam Neeko'yu üçledi. Allah'tan Shyvana da değil agro. Sett ulti atman lazım artık. Sett. Anladım. Kızgınsın. Sett ulti atamadığı için ben burayı kaybedebilirim arkadaşlar. Git bari mekik çek de bir boka yara lan. Heh. Durdu durdu bir koydu tek attı hepsini on milyar dolarlık ulti atınca. İyi bari. Adam Neeko üçleyip öldü lan. Upgrade alıp öldü. Ben bunu birine benzettim ama. Shyvana için bir el bekleyeceğim arkadaşlar. Oo baby dur. Aman ayarlarken kafam karıştı be. Salak oldum. Şunu... Ne? Yani. Kanka güzel. Gerçek hasar vurmaya geliyorsun sen, bekle. Kendine mukayyet ol. Kendini kaptırma. Adın Garavel. Adım Garavel, bul beni. Adamı yendik lan. Adam öldü. Hah, bu sıkıntı işte. Direkt tekmeliyor çünkü. Allah'tan Allah'tan Aatrox falan çekti ha. Arkadaşlar. Ama ne oldu ki? Ne fark etti? Ne fark etti? Gerçek hasar niye vurmadı o? Oo iyi var, yere düştü bu sefer. Vallahi gidiyorduk ha. yirmi üç yiyordum. yirmi üç yiyordum yeminle. Zeke var. Shyvana yok mu Shyvana? Dash yok mu Dash?
Allah'tan onu almadı. İlk iki. Herkes her üçlerini üçledi. Bir ben yapamadım Shyvana'yı üç. Abi önemli olan kazanmak değil ki. Keyif almak. Hop bir. Yok ben burayı yenemem. Öldü bu. Ha, Canon bir ulti daha falan filan. Belki tek atar lan. Oy! Setto. Ejder Ruhu Setto. What the fuck? Tamam Sett git abi. Git git git. Lan bana öyle gelme. Alo Sett. Şey, o ben burayı kaybettim ama. Burayı net kaybettik arkadaşlar bu sefer. Shyvana hiç vuramadı. Lan vur. Aa, kayıp mı burası acaba? Sanki win mi aldım? Okey arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Sett beni tek başına taşıdı. Ee, iş yapmayan Sett dedik. Ağzımıza tokat gibi cevap verdi. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Ee, memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. G G's.